Karşınızda Turkcell Style.
Mesela arayıp telefonda konuştun ve S M S atıp arkadaşınla mesajlaştın, yetmedi. Cepten internete girdin dolaştın, yirmi liran harcandı gitti. Ama hazır kartta harcadığın lira bitmez, geri gelir. Sen yine gez dolaş, nette surf yap, mesaj at, konuş yine. Kafa rahat etsin seninle. Budur Turkcell Style. Turkcell Style. Hop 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 hop. Turkcell Style. Hop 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 hop. Budur Turkcell Style.
Şimdi hazır kartların kullandıkları yirmi T L bitmiyor. Anında geri yükleniyor. Konuşma, S M S, internet keyfi hiç bitmiyor. Kafalar rahat ediyor. Tam da Turkcell Style.